Başkanım, değerli meclis üyeleri, bir sözlü önerge vermek istiyorum ben de.
Buyurun.
Birinci İnönü ve İkinci İnönü Savaşları'nın olduğu Metristepe şehitliğimiz var. Dün de 104. yılında bir yürüyüş düzenledik tekrardan. Oradaki siperler bayağı bir aşınmış durumda.
Hasar görmüş.
Yer yer çökmeler de var. Onunla ilgili bir çalışma yaparsak ve orayı biraz daha güzelleştirirsek en azından bizim tarih olarak önemli bir yer Metristepe.
İlçemizin de simgesi orası.
Orada simgemiz, onu bir çalışma yaparsak, Metristepe şehitliği ile alakalı bir düzenleme yaparsak oraya çok daha güzel olur diye düşünüyorum ben.
Orası bizim alanımızda herhalde.
Alanımıza giriyormuş.
Bizde sorumluluğu bizde başkanım.
Evet, bu
Diğer şehitlikler de aynı şekilde başkanım.
Evet, diğer şehitlikler.
Bayağı yani bir elden geçmesi lazım. Oranın sorumlulukları hep bizde yani özel idarede.
tamam.
Çünkü bu tarihlerde şehirler arasından çok gelen oluyor.
Tarihi bir değer başkanım, yani sahip çıkmamız gerekiyor.
Evet. Evet arkadaşlar, o arkadaşımız vermiş olduğu sözlü önergeyi oylarınız kabulünü oylarınıza sunuyorum. Önce gündeme alalım. Evet. Oy birliğiyle gündeme alınmıştır. Şimdi bu konu üzerine şey yapabiliriz.
Konuyla ilgili ben bilgi arz edebilirim kısaca başkanım.
Buyurun. Buyurun.
Şehitlerin sorumluluğu şehit yönetmeliği hükümlerine göre idaremize ait. Biz zaman zaman buralarda gerekli bakım onarım temizlik çalışmaları yapıyoruz.
Evet. Tamam.
Hatta şu anda İmtihan Tepe ile ilgili talepler var. Onlarla ilgili yaklaşık faaliyet çalışmalarımız var. Ünlü'de temizlik çalışmaları yaptık ve kanun bakım onarım gerektiren işlemleri de yaptık. Metristepe'de de her sene siperlerde yenilemeler yapılıyor ama maalesef kış şartlarında dayanmıyor, çöküyor. Her sene biz tekrardan yenilemesini yaptırıyoruz. Yine bu şartlar olgunlaştığında, yani kış şartlarımız biraz daha geçtiğinde yeniden siperlerle ilgili gerekli bakım onarım çalışmaları yapılacak başkanım. Her sene de gerekli bakım onarımlar yapılıyor genel olarak siperlerimizde.
Biz şimdi buraya geçici çözüm mü buluyoruz?
Siperlerimiz dayanmıyor başkanım. Ama yani çamlardan yapılmış siperler yağışlardan dolayı çürüyor, dayanmıyor, çöküyor. Her sene tekrardan biz yenilemek zorunda kalıyoruz burada.
Bu işle <coughs>
Her sene çürümez. Hayır, her sene çürümez yani. Niye çürüsün?
şimdi şöyle,
Tamam, yapalım olur da.
bu işle ilgili mutlaka zamanında siper kazanlar bunun önlemini o zaman almış. Hala da şeydeki Çanakkale'deki siperleri inceledim. Onlar da hala duruyor da biz burada niye senede bir sefer onarıyoruz? Şöyle, burada mutlaka empire yapılmış ağaç eğer ormandan kesilmiş olan kullanılırsa zaten çürümesi mümkün değil. Yani Telekom'un, TEDAŞ'ın eskiden kullanmış olduğu direkler, empire yapılanlar onlardan yapılıyorsa çürümesi mümkün değil. Yıllarca devam eder. Biz sorunun bir sefer köklü çözüm getirelim soruna.
Bizim alanımız genel olarak kamu kaynakları kullanılarak, orman müdürlüğümüze destek alarak, oradaki çam ağaçlarından destek alarak yaptık.
Hı. Yok.
O şekilde bir çözüm üretiyoruz.
Onunla olmaz. Onlar nasıl ya çürür ya dağılır. Mutlaka ilaçlı direklerden olacak bu iş. Başka çare yok. Başka çaresi yok yani.
Evet.
Yapalım.
Aynen.
Başkanım yani.
O zaman bu önümüzdeki yılda yani hepsini tam anlamıyla böyle yapamasak bile peyderpey program alıp yapa yapa gidelim de bir daha geri kolay dönmeyelim.
Metristepe'den başlayalım.
Tabii yani Metristepe önemli. Oradan başlayalım bu sene.
Metristepe'den başlayalım.
Aynen.
Hatta birkaç tane de göçmeler de gördüm başkanım yani.
Buyur. Tamam, anladım anladım.
İçim var yani.
Demek istediğinizi gayet iyi anladım.
Yürüyüşe katılanlar da
Buyurun Şaban Bey, buyurun.
Maddeyi Turizm Komisyonu'na sevk edip böyle bir komisyon geçip bakabilir başkanım.
Nasıl?
Bir rapora bağlanması uygun olur.
Evet.
Tamam, öyle yapalım.
Doğru söylüyor Şaban.
Rapora bağlanması uygun olur.
Turizm Komisyonu'na sevk edip.
Hangi komisyon çalışacak orada?
Turizm Komisyonu'na sevk edip. Kültür Turizm
Kültür. Doğru. Tamam. Evet arkadaşlar, ilave var mı bununla ilgili?
Zaten her yılda yürüyüş yapıldığı için önceki senelerde işte yollar belli bir düzenleme yapıldı ama kış şartlarında yine bozulduğu söyleniyor.
Tamam. Anladım.
Hani yapılmışken o bölgenin Metristepe bölgesinin hem yolları hem siper alanları dün de yürüyüşte hep birlikteydik.
Tamam.
Katılımcılar şehirler arasından çok katılımcı oluyor. Dile de getiriyorlar. Hani komple yolu, siperi, o bölge komple bir raporla bir düzenleme olursa.
Biliyorum ben de gittim biliyorum. Bir de orada hava şartları da kışın çok ağır geçtiği için oradaki düzenlemeyi çok sağlıklı yapmak lazım. Aynen.
Evet, hep yama oldu ama düzenli bir şey.
O yürüyüş yolunu da soğuk asfalt yapabilir miyiz? Çok çamur oluyor. Sıcak asfalt değil de arada Aradere ile Metristepe arası.
Vallahi bir kültür komisyonu incelesin. Ona göre bir raporlayalım.
Evet.
Ondan sonrasına bakalım.
Hani raporumuzun komple ele.
Evet.
Turizm ve Tanıtım Komisyonu.
Değerli arkadaşlar, bu konuyu kültür komisyonuna sevk edelim. Kültür komisyonu.
Turizm, Turizm, Tanıtım. Turizm ve Tanıtım Komisyonu'na geçiyor başkanım.
Turizm ve tanıtım, kültür.
Kültür diye bir şey yok.
Tamam. Olsun, sıkıntı yok.
Eğitim ve kültür var başkanım.
Tamam, eğitim ve kültür. Hangi komisyona gidiyorsun? Pazarlık edelim.
Turizm ve Tanıtım Komisyonu.
Tamam. Turizm ve Tanıtım Komisyonu'na sevkini bu maddenin arkadaşlar, bu talebin sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.